Uzun bir aradan sonra turnedeyim ve başroldeyim, çıkacağım. Attım kendimi sahneye, bütün oyun gitti. Trak geldi <laughs> dedikleri şey aklımda bir kelime bile yok.
Aa, unuttun.
<laughs> Bir kelime bile yok yani. Bir kelimeye yakalasam devam edeceğim.
Ee,
Sonra adam deli olduğu için öyle bir sahne var. Böyle hızla gidiyor geliyor sahnede. İki defa gidip geliyor. Ben sekiz dokuz defa gittim geldim. Yani <laughs> aklıma bir şey gelmiyor. <laughs> Ondan sonra katip de orada hazır oldu, beni bekliyor. Yani ben ona bir şey soracağım, o da cevap verecek ama aklıma bir şey gelmiyor. En sonunda şu geldi aklıma, katip dedim, bugünkü programımızda ne vardı dedim. Oradan bir iki kelime sö- uyandı.
uyandı mı katip?
Oradan bir iki kelime söyledi, ondan sonra geldi.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün çocukların masalcı amcası, büyüklerin meddahı Cemal Ustaoğlu ile beraberiz. Onu tanıyacağız kısaca. Kendini anlatabilir misin bize?
Tabii Trabzon'dan başlayayım o zaman.
Aynen doğduğun <laughs> zamandan başlayıp.
bin dokuz yüz altmış iki yılında karlı bir kış günüydü. <laughs> on Şubat'ta doğmuşum Trabzon'da.
Evet. Hı hı.
Ee, ilkokulu, ortaokulu, liseyi Trabzon'da bitirdim. İstanbul'da tabii Marmara Basın Yayını kazandıktan <laughs> sonra seksen bir yılında geldim. O günden beri İstanbul'dayım. Genelde reklamcılık yaptım. Ee, onu da niye yaptım? Tiyatroyu daha rahat yapmak için. Tiyatrodan hiç kopmadım çünkü hep amatör, yarı amatör, yarı profesyonel. Bir şekilde tiyatro hep hayatımda oldu. Ee, elliye yakın dizide oynamışım, bilmiyordum ben. Dernekteki arkadaşlar söylediler. Onun dışında birçok oyunda rol aldım tabii. Masalı nasıl keşfettiğime gelmek istiyorum.
Evet.
Ee, masalı şöyle keşfettim. Yaklaşık sekiz yıl önceydi. Çok uzun bir Anadolu turnesine çıktık.
Tiyatro turnesine.
Tiyatro turnesi Deli Kaymakam, Buzlar Çözülmeden, Cevat Fehmi Başkut'un büyük oyunu.
Hı hı. Hmm.
Oradaki Deli Kaymakam'ı ben oynuyordum. Sabahları da e, çocuklara e, çocuk oyunu oynuyorduk. Yani bizim patron hiç boş bırakmıyordu bizi. yirmi dört saat çalışıyorduk.
<laughs> Çalışın çalışın.
E, <laughs> evet evet. E, beş e, kez oynadığımız oluyordu günde. Düşün, çocuk oyunu.
Hmm.
Akşam da büyük oyununa çıkıyorduk.
Çok yoğun bir turneydi.
Çok yoğun bir turneydi ama çok güzel bir turneydi. Ta Nusaybin'e kadar gittik. Dört günde dört mevsim işte onu yaşadık. Bol bol hasta olduk, grip olduk işte <laughs> ama çok çok eğlendik. O sırada bir köye gitmiştik. Ee, köyden geçiyorduk daha doğrusu, yemek molası vermiştik. Baktım köy çocukları işte Anadolu'da çok şirin küçücük bir ilkokul bahçesinde oynuyorlar. Teneffüs değil ama yani bayağı uzadı. <laughs> Dedim ne oldu, teneffüs değil mi? Yok dedi, hocamız yok, ders boş dedi. Çok üzüldük. Biz de orada yemek yiyorduk ona yakın bir yerde.
Hmm.
Ne yapalım, ne yapalım çocuklara bir yararımız olsun diye dedim. Çocuklar gelin size masal anlatacağız. Ee, yanımda bir arkadaşım daha vardı. Ondan sonra başladık öyle anlatmaya, sırf onları eğlendirmek için öyle çok.
Kendiliğinden gelişti yani böyle bir şey.
Kendiliğinden doğaçlama bir şey. Yani onları çok sevdim çünkü. Ee, e, nasıl bir masal diye soracak olursan işte Keloğlan Nasrettin Hoca ile karşılaşıyor, ormana gidiyorlar, Pamuk Prenses'i kurtarıyorlar. Bütün masalları birbirine kattım. Gülmekten kırıldılar.
Ha, öyle bir <laughs> anladım.
Doğaçlama bir masal oldu. E, tabii çocuk sevgisini nasıl belli ediyor? Koştular, hepsi sarıldılar. Nasıl bir ağladım anlatamam yani Ayten.
Aa,
Yani çok duygu, duygulandım.
çocuk ruhuna dokundun sanki o gün.
Evet, evet, evet. Yani her tarafıma sarıldılar, bırakmıyorlar beni falan. Çünkü çocuk öyle belli ediyor sevdiğini. Karşılıklı ağladık. En çok ben ağladım. Çok hoşuma gitti. Dedim tamam, bundan sonra bu iş bende. <laughs>
Hmm. Ve sonra?
Ve sonra turne bitti, İstanbul'a geldik. İşte o zamanlar bu kadar yoğun masal anlatıcısı yoktu tabii piyasada. Yani sekiz yıl öncesinde <laughs> bahsettim. Şimdi dağ taş doldu olsun. Çok da seviniyorum.
Evet, güzel aslında.
Çok güzel bir şey yapıyorlar arkadaşlarımız. Sonra biraz daha araştırmaya başladım. İşte daha bilinçli masallar anlatmak için uğraştım. Her yaşın masalının farklı olduğunu keşfediyorsun önce.
Hı hı.
Yani şu anda ben üç yedi yaşa farklı bir masal atölyesi yapıyorum. sekiz on iki yaşa farklı bir masal atölyesi yapıyorum.
Hı hı.
Ee, yetişkinler için de masal atölyelerimiz var. İki gün sürüyor. Bunu kurumsal da yapabiliyorum sevgili oyuncu arkadaşlarımla birlikte, eğitmen arkadaşlarımla birlikte.
Hı hı.
Onun dışında ayda bir de meddah gösterim oluyor.
Hı hı.
Meddah gösterim genelde nerede oluyor? Taksim Tuvaş sahnede oluyor. Umarım bugünden sonra artık Kadıköy'de de olacak. Yeni bir mekandayız. Bulvar...
Evet, bugün bir açılışın var aslında senin.
<laughs> Evet, evet. Bugün Bulvar Pasajı'nın alt katında Kale Tiyatro ve Ali İhsan Bozdemir Tiyatrosu'nun birlikte işlettikleri bir yerde, küçük sahnede biz de artık her cumartesi olacağız.
Ne yapacaksınız?
Ne yapacağız? Burada atölyeler yapacağız. Ee, oyunculuk atölyemiz olacak. Masal anlatıcılığı atölyemiz olacak. Hepsini harmanlayacağız. Dört kişi olduğumuzda doğaçlama tiyatroda başlayacağız. Doğaçlama tiyatroda hızla gelişen bir şey Türkiye'de. Çok çok eğleniyor insanlar. Kendilerini keşfediyorlar ama. Zaten sahne kendini keşfetmek için çok çok ideal bir şeydir, bir yerdir.
Hmm. Biraz yani farkındalık geliştiriyor aslında.
Farkındalık geliştiriyor. İşte empati kurma ve bizim topraklarda bence az olan bir <laughs> duygu.
Hmm. Evet, son zamanlarda bu çok dikkatimi çekiyor.
<laughs> Evet.
Empati kurmanın eksikliği hep konuşuluyor.
Evet, evet, evet.
Sevdiğin yönlerin, sevmediğin yönlerin, değiştirmek istediğin yönlerin var mı?
Oo, zor sorular. <laughs>
<laughs> Bakalım ne diyeceksin?
Tabii ki sevmediğim yönlerim var. Hayatı erteleyerek yaşıyorum. Yaşıyordum artık bunları e, Kısaltmaya başladım yani.
Farkındalığını geliştir. <laughs>
<laughs> Herkese söylerken kendimiz <laughs> yani kendimiz de öyle işte yarın yaparız, önümüzdeki ay yaparız, bir yıl sonra yaparız.
Talkımı verince iyi oluyor değil mi?
Böyle yanlış hayat bunu böyle değil, hayat böyle bir şey değil. İstediğin anda sahneye çıkacaksın, dan diye atlayacaksın, denize düşmeden yüzmeyi öğrenemezsin.
Evet. Erteleyince hiçbir zaman zamanı gelmiyor çünkü.
Olmuyor, gelmiyor.
Hep doğru zamanı bekliyoruz ama o zaman aslında şimdi.
Hayır hayır, doğru zaman. Bugün, şu an, şu anda.
Evet. Yani çok klişe gibi geliyor ama o kadar da gerçek ki.
Evet, evet.
Sevdiğin yönün peki?
Sevdiğim yönüm arkadaşlar söylüyor.
Yönleri?
Çok espritüelmişim, hazır cevapmışım. Onları güldürüyorum. İnsanları güldürmek neşeliyim.
Neşelisin.
İçimiz kan ağlasa da <laughs> yani palyaço fıkrası gibi <laughs> birazcık.
Ya. <laughs> Ya.
Yani ama bu hoşuma gidiyor.
<laughs> Şimdi
Yani insanları güldürmek çok önemli bir meziyet. Ona inanıyorum. Yani zor bir şey. Çünkü gülmek için birazcık zekaya sahip olmak gerekiyor. Espri zekaya hitap eder. Ama güldürmek için de öyle.
güldürmek için.
Yani ama ağlatmak çok kolaydır. Çünkü duyguya hitap edersin.
Neydi hani o soğan da ağlatır.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey var.
Soğan da ağlatır, evet.
Evet, evet.
Ağlatmak çok kolay. Özellikle bizim milleti, vatan millet Sakarya diyeyim, şurada ben iki saat ağlatırım ama neye yarar zaten insanlar <laughs> ağlıyorlar.
Doğru. Çok katılıyorum buna.
Evet.
Peki yaşamında her istediğini yapabildin mi?
Yok yok, hayır, yapamadım.
En çok neyi istedin de yapamadın mesela?
Ee, çok geniş bir gemiyle bütün arkadaşlarımla, sevdiklerimle birlikte bir dünya turuna <laughs> yani olabilir, evet.
O, ama o hala olabilir. Çok güzel. Ben de bunu istiyorum.
Evet.
Ama ben gemiyle falan demiyorum.
<laughs>
Yani <laughs> normal çıkalım işte yola, dünyayı gezelim.
Anladım. Yani gemi, geminin evet huzuru var yani, rahat.
Yaşamında seni en çok şaşırtan şey?
İnanır mısın on yıldır hiçbir şeye şaşırmıyorum yani. Türkiye öyle bir halde ki şu anda. <laughs> Hiçbir şeye şaşırmıyorum.
Artık alıştım diyorsun.
Önceden şaşırıyordum yani.
Peki seni en çok sevindiren şey?
Coşkulandıran ya da e, yeni bir şey öğrenmek, yeni bir oyun çıkması, yeni bir şey yaratmak sahnede.
İşte.
E, bir şarkıda bile çok kıvanç duyup çok coşkulu olabilirim. Çünkü duygularıma hitap eder. Çünkü en çok sevindiren şey dedim, değil mi?
Evet.
Ya sevinçli bir haber duyduğum zaman ben mesela sokakta yürürken şarkı söylerim. Kimsenin baktığı da umurumda değildir. Yağmur da yağabilir, kar da yağabilir. Bağıra bağıra şarkı söylerim. Çünkü coşkum onu gerektiriyordur. Onu yaparım. Yani keşke sevinçler hayatımızda daha fazla olsa. Tabii ben her gün deli gibi <laughs> şarkılar söylesem dışarıda çok isterim yani.
İnşallah. Geriye dönüp baktığında yaşamdan neler öğrendin?
Hmm, neler öğrenmedik ki? <laughs> Yani ta okul dönemine gidersek idealisttik işte. Ben muhabirlik yapamayacağımı anladım. Sonra bir yere bağlı kalamadığımı anladım. Hiçbir şeye, hiçbir yere bağlı kalamadım. Ee, zaman geçtikçe şimdi şimdi bağlanmaya <laughs> çalışıyorum. Bu her şey için geçerli.
Hı hı.
Dedim ki ne yapayım, nasıl yaşayayım? Baktım reklamcılık daha bağımsızlık içeriyor.
Hı hı.
İstediğin zaman gidiyorsun, istediğin zaman çıkıyorsun. Gazetede de, <laughs> dergide de geziyorsun, paranı kazanıyorsun. Ondan sonra sinemaya mı gidersin, tiyatro kursuna mı gidersin? Reklamcılığa yöneldim. Çok güzel yıllar geçirdim reklamcılıkta ama değerini bilemedim tabii.
<laughs> Yani yaşamdan öğrendiğinde reklamcılık
<laughs> İşte öğrendim hiçbir şeyi erteleme kardeşim. Çık ve yaşa.
Ha, gene ertelemeye geldik, anladım.
Evet.
Sen bugün, bugünkü şeyin bu.
Anını yaş. Yani bugünkü mottomuz.
Motton bu. Seni en çok ne üzdü yaşamında?
Aa, birçok acı olay yaşadım İstanbul'da. Tabii annemin ölümü çok çok üzdü.
Evet.
Hiç beklenmedik bir ölümdü. Ani bir ölümdü tabii. <clears throat>
Başın sağ olsun.
Evet, çok oldu ama yani ondan sonra hayata bakışım da değişti. İşte bayağı otuz yıl oldu.
Kaç yıl oldu annen öleli? otuz yıl.
Onun dışında işte yürümeyen evlilikler <laughs> üzmüştür herhalde. Ee, kırıklıklar işte arkadaşların, e, arkadaşlarla çıktığın yolda devam edememek gibi şeyler çok çok üzdü beni.
Yani daha çok insani ilişkiler gibi değil mi?
İnsan, insan tabii. Hayvanlarla farkında mısın? Hiçbir hayvanlar üzmüyor bizi. <laughs>
<laughs> O da doğru.
Yani insanlar üzmüyor.
Doğru söylüyorsun. Peki kendini en son ne zaman takdir ettin?
Güzel.
Neyle ilgili?
Ya güzel bir gösteri yapmıştım. Çok yorulmuştum ve bir ilkokula gitmiştik Şişli'de. Üç seans yapacaktık. Sonra çocuklar geldiler. Beş seans yaptık. Çok yoruldum.
Hı.
Yani nefes alamayacak durumdaydım ama dedim hayır, bu çocuklar geldi, beni bekliyorlar ve onlara güzel şeyler anlatmam gerekiyor. Hiç e, o yorgunlukla girdim sınıfa, onların ne diye bağırmasıyla kendime geldim ve yani <laughs> hemen yükseldi ve bir saat çok eğlendik dedim işte helal.
Enerjin yükseldi bir anda. O vay be dedin, yaptım ben bunu.
İşte budur. Evet.
<laughs> Güzel.
O inanılmaz bir şey. Çocukların enerjisi çok çok e, faydalı bir şey insanlar için.
Peki bir anını paylaşır mısın bizimle?
İşte yıllar sonra e, Söke'de başladım. E, yaklaşık on beş yıl ara verilmişti tiyatroya ve turneye, turneye çıktık. İşte Deli Kaymakam.
Hı.
Çok heyecanlıyım. İlk oyun Söke'de. E, büyük sinemam, eski sinemam öyle bir yer var. Çok güzel bir mekan. Nasıl e, heyecanlıyım. Gümbür gümbür atıyor yüreğim. E, uzun bir aradan sonra turnedeyim ve başroldeyim. Çıkacağım.
Attım kendimi sahneye, bütün oyun gitti. Trak geldi <laughs> dedikleri şey aklımda bir kelime bile yok.
Aa, unuttun.
<laughs> Bir kelime bile yok yani. Bir kelimeyi yakalasam devam edeceğim.
Ee,
Sonra adam deli olduğu için öyle bir sahne var. Böyle hızla gidiyor geliyor sahnede. İki defa gidip geliyor. Ben sekiz dokuz defa gittim geldim. Yani <laughs> aklıma bir şey gelmiyor. <laughs> Ondan sonra katip de orada hazır oldu beni bekliyor. Yani ben ona bir şey soracağım, o da cevap verecek ama aklıma bir şey gelmiyor. En sonunda şu geldi aklıma, katip dedim, bugünkü programımızda <laughs> ne vardı dedim. Oradan bir iki kelime uyandı.
uyandı mı katip?
Oradan bir iki kelime söyledi, ondan sonra geldim, bir şey yaptım. Ama sekiz dokuz defa insanlar beni böyle böyle <laughs> böyle böyle bu adam ne yapıyor diye izlediler. Yani çok var anı da ilk aklıma bu geldi şimdi.
Evet. Peki, son olarak söylemek istediğin bir şeyler var mı? Ne söylemek istersin?
Ha, size bir şarkı <laughs> ee, bugün yapacağım.
Sen aslında çok güzel Cem Karaca söylersin.
Ee, bugünkü gösterimizde Cem Karaca taklidi de yapacağım.
Öyle mi? Ha, çok güzel.
Evet. Cem abi bizde dedi. Ben yürü git dedim ya. <laughs> Beni işletiyorsun gecenin bir yarısı. Vallahi bize yok dedim abi ya. İşletme ya. Gece olmuş yarım falan, niye işletiyorsun? Vallahi bak vereyim dedi. <laughs> Telefonu verdi. Merhaba arkadaş diye bir ses dedi. Geliyorum. <laughs> O mesafe on beş dakika yürüyüş mesafesi vardı aramızda. Çok yakında Doğan'ın evi. Nasıl gittim, uçtum mu, helikopter mi tuttum bilmiyorum Güveren yani. Gittim bir baktım gerçekten bütün yazı işleri müdürü Doğaner'in evindeler. altı yedi kişi. Hepsi zil zurna sarhoş. Cem abi aslanlar gibi oturuyor. Yani önünde bir büyük var böyle içiyor. Hiç bozulmam. Herkes yerlerinde ama. <laughs> Doğaner kapıyı zor açtı yani sürünerek açtı düşün yani falan. Ondan sonra nasıl bir heyecan. Yani yıllardır taptığım adam ya karşımızda falan tanıştırdı beni. İşte Doğaner konuşmaya çalışıyor ama çok sarhoş. Şunu diyor. Türkçe meali şu. Diyor ki <laughs> abi sen yurt dışındayken diyor Cemal diyor işte seni taklit ediyordu ve bize diyor şarkılarını söylüyordu. <laughs> Ne ondan sonra öyle mi dedi Cem abi falan işte. Hadi dedi evlat bir tane de evlat mı dedi ne dedi hatırlamıyorum şimdi uydurmayayım. Hadi dedi bir tane de benim yanımda söyle dedi. Ya olur mu senin yanında falan, heyecandan zaten elim ayağım titriyor. O zaman iç tane, iç bir tane dedi. Kendi eliyle bana rakı doldurdu. Benim için onurdu <laughs> yani. Ben birazcık içtim falan işte güya cesaretim yerine geldi. Hazır mısın dedi. Hazırım dedim. Ne söyleyeceğim dedi. Lümine'yi söyleyeceğim dedim. Odam kireç tutmuyor falan. Biliyor musun dedi, ben eşime evlilik teklif ettiğim akşam bunu söylemiştim dedi. Öyle şey yapmış. Lümine'yi söylemiş. Odam kireç tutmuyor.
Ee, o gün öyle tanıştık. Sonra birkaç defa daha bir araya geldik. Ee, benim için çok güzel bir anıdır. Yani unutulmaz anılardan biridir. Bugün ama lümüne geçmedi aklımdan. Şey geçti. Kerem gibi geçti. Ondan bir <laughs> parça. Yani onu taklit ederek söylemeye çalışacağım size. Havan kurşun gibi ağır, bağır, bağır bağırıyorum. Kurşun, kurşun eritmeye çağırıyorum. O diyor ki bana, o diyor ki bana, o diyor ki bana, o diyor ki bana, sen yanmasan, ben yanmazsam, biz yanmazsak, nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Meddah'tan biraz bahsedeyim o zaman.
Tamam.
Meddah nedir? Aslında meddah işte Osmanlı döneminde topluluk karşısında hikayeler anlatan ve taklitler yapan kişi diye geçiyor sözlüklerde. E, Bugünkü meddah nasıl olmalı diye ben düşündüm ve bu geleneğin devam etmesini istiyorum, işte Erol Günaydınlar geleneğinin. Kendime göre bir yol haritası çizdim. Ben insanla, iyilik güzellik benim gösterimin adı. Hayatımıza güzellik katan insanlardan anılar anlatıyorum. Yaşar Kemal'den Aziz Nesin'e, Cem Karaca'dan Tarık Akan'a kadar.
Hı, çok güzel.
Evet, onları katıyorum. Onları yaşasın istiyorum. Anılar yaşasın istiyorum. Sadece hikaye anlatmıyorum, taklit yapıyorum. Şarkı söylüyorum.
Hmm.
Ee, evet, fıkra <laughs> anlatıyorum.
Çok merak ettim. Neyse soracağım. Evet.
Birazdan göreceğiz.
Evet.
Hoşafın yağı kesildi. Yeniçeri ocaklarında işte kazanlar kaynarmış. Her ocağın o şey var, aşçısı var. Ee, genelde yedikleri pilav ve hoşaf. Ee, her akşam koca koca kazanlarda bunlar kaynıyor. Bir Yeniçeri ocağının aşçısı biraz pismiş. Ee, koskoca pilav tenceresini karıştırdığı o koca kazanla hoşaf tenceresinde karıştırılmış. Başka bir kepçe kullanmazmış. Dolayısıyla Yeniçerilerde yıllarca hoşafı yağlı bir şey sanmışlar. <laughs> Çünkü bol tereyağıyla yapılıyor e, pilav. Oradan alıyor işte kepçeyi ve onunla hoşafı da karıştırıyor. Yıllar geçmiş, bizim çok temiz olmayan aşçı ölmüş. Yerine başka bir aşçı gelmiş. O biraz daha titizmiş, temizmiş. Pilavı başka kepçeyle karıştırıyormuş. Bizim Yeniçeriler de bunu fırsat bilmişler ve ayaklanmışlar. Ayaklanma sebepleri de hoşafın yağı kesildi. <laughs> Yani bu <laughs> bizim tarihimizden işte yanlış anlamalarla ilgili çok çok güzel bir şey. E, hepsini harmanlamış oluyorum. Yani bir sahne sanatlarından bir tek kişi sahnede neler yapabiliyorsa onları bir tek dans edemiyorum. Dans. <laughs> Dansta biraz, dans, dansta bir ders alıp dans etmek istiyorum.
<laughs> Onu da bekleriz artık. <laughs> Yakın.
E, sorumuz neydi?
E, son olarak söylemek istediklerinde.
Hayat her şeye rağmen güzel, yılmak yok. Son ana kadar güzel şeyler peşinde koşalım. İnsanlar için ve kendimiz için güzel şeyler yapalım.
Çok teşekkürler Cemal Ustaoğlu.
Ben, ben teşekkür ederim.